Cumhurbaşkanlığında toplantı devam ederken burada da bir toplantı yapılmasını bekliyoruz ancak henüz net değil. Bilim kurulu toplanacak burada, eğer e, şu an için planlandığı gibi giderse, öngörüldüğü gibi giderse, sonrasında ise Sağlık Bakanı'nın o toplantıya katılmasını bekliyoruz ve ardından net, net değil ama açıklama olmasını bekliyoruz. E, bugüne dair gelişmeleri aktaracağız. Biraz da dünden bahsedelim. Üç bakanla birlikte bir toplantı yapılmıştı. Sağlık Bakanı, Kültür ve Turizm Bakanı ile Ticaret Bakanı e, Bilim Kurulu'nda toplantı yaptı. Aslında diğer bakanlıklarda alanlarıyla ilgili alınabilecek önlemleri masaya yatırdı ve Bilim Kurulu'nda tüm bunlar tartışıldı. Tabii Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın dün ortaya dün dünden önceki gün ortaya çıkan koronavirüs vakası ile ilgili yaptığı açıklamalar oldukça önemliydi. Avrupa'ya dikkat çekti Sağlık Bakanı. E, tablonun ağırlaştığını söyledi ve risk ciddi dedi. E, ancak alınacak önlemlerden koronavirüsün daha güçlü olmadığını söyledi Sağlık Bakanı. Önümüzdeki iki aya dikkat çekti. Özellikle Haziran ayına kadar riskin yüksek olduğunu ve tedbirlerin bu dönemde sıklaşacağını belirtti. Yaz döneminde biraz daha hafifleyebileceğinin altını çizdi. Bir de tabii okulların tatil edilmesi konusu vardı. Sağlık Bakanı bununla, bununla da ilgili açıklama yaptı. Bunu ancak salgının seyrinin belirleyeceğini söyledi. Önümüzdeki günlerde de bununla ilgili e, takiplerimiz olacak. Kültür ve Turizm Bakanı'nın da yine açıklamaları vardı. E, sezonun bir ay geç açıl, açılacağını söyledi Kültür ve Turizm Bakanı. Yani Nisan sonuna Nisan sonunda e, yaz sezonunun açılmasını bekliyoruz. Yine Ticaret Bakanı'nın da açıklamaları oldu. Özellikle tıbbi malzeme ve e, gıdadaki fahiş fiyat artışı ile ilgili konuştu ve önlemlerin alınacağını, bazı firmalara da soruşturma açıldığını söyledi. Düne dair gelişmeler böyleydi. Bugün yine bir toplantı yapılmasını bekliyoruz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.